Trip atmak bozulmanın, tavır almanın günümüzdeki adıdır. Peki trip kime, neden, niçin atılır? Samsunlulara sorduk. Trip nedir?
Trip nedir? Küsmek, darılmak ya da küsünce, darılınca onun karşılığında verilen bir cevap.
Kime atılır?
Kime atılır? Herkese. Yani seni üzen, sıkan, bunaltan herkese trip atılabilir.
Peki neden atılır?
Bir şey demiştir, üzmüştür, kırmıştır, yanlış bir şey yapmıştır veya söylenmemesi gereken bir şey demiştir. Seni üzmüştür kısacası. Üzdüğü için de trip atılır.
Sevgiliye veya arkadaşa sitem etmek gibi bir şey. Sevgiliye atılır. Mesela dediğim bir şey yapmıyor veya benle zıtlaşıyor, o zaman trip atıyorum.
Trip karşındakine naz yapmak, eşe atılır genelde. İstemediğin konular olduğu zamanlar, nazlanmak istediğin zamanlar atılır yani, beklemediğin bir hareket karşısında atılır.
Erkeklere atılır. Kızgın olduğumuzu anlasın diye.
Trip genelde bence kızlarda oluyor. Ama tabii erkekler de atabiliyor. Trip umursamayan erkeğe atılır. Sevgilim başka bir kıza bakarsa trip atarım.
Trip istenilmeyen şey olunca değişik hallere ve tavırlara girmek herhalde. Kocaya atılır, evlada atılır, herkese atılır, arkadaşa atılır. Kadın olursa kapris, kadın kaprisi. İstedikleri olmayınca trip atılıyor. <laughs>
Yani birine trip atmaktır yani kırıldığında veya ona karşı bir şeylik duyduğunda trip atarsınız yani. Sevdiğine insan trip atar yani başka kim atar? Annesine atar <laughs> herhalde. Dediğim gibi herhangi bir şey olmuşsa trip atar yani durduk yere de trip atmaz kimse kimseye yani.
Trip nedir?
Ya trip insanın kendisini olmadığı gibi gösterme sanatıdır yani. Ya aslına bakarsan kimseye atılmasa iyi olur. Ya tripin girdiği toplumlarda bir bozulma vardır zaten. Yani hani trip kendisine ait olmayan vasıfları kendisine aitmiş gibi gösterme, kendisini daha üstün, olduğundan daha güçlü gösterme veyahut da ne bileyim daha komik veyahut da değişik vasıflarda gösterme sanatıdır. Aile içinde baba oğul şakalaşması, çünkü arkadaş gibisinizdir babanızla. Saygı çerçevesinde tabii. Ya, ufak tefek olabilir ama günlük hayatta arkadaş ortamında falan trip atılmasına ben karşıyım.
Trip eğlenceli bir konudur. Haz etmediğin insana atabilirsin. Sevmediğin insana atarsın. Sevmediğin için atarsın.
Trip demek bana şey gibi geliyor, böyle yüz mimikleri, hareketler falan. Ya beğendiği birine olabilir ya da beğenmediği birine. Çok beğendiği içindir bence.
Sevdiğin bir kişiye atılır yani mesela sevdiğin bir kişi böyle samimi olduğun kişi. Kıskanırsa trip atarsın yani öyle.